Arkadaşlar biz Amine ile oyun alanına geldik. Şimdi Amine oyuncaklara binecek. Amine hangisine binmek istiyorsun? Buna mı? Kepçeye mi bindin? İleride de daha güzel oyuncaklar var. Bakalım mı bir? Aa, burada da basket atma yeri varmış. Hadi gel Amine, ilerideki oyuncaklara bakalım bir de gel. Amine bak, burada bir tane ne varmış? Balina var. Amine burada helikopter var. Bak bir helikoptere. Aa, helikopter var. Aa, burada da tren var. Burada da ambulans var. Çok güzeller. Amine trene binelim mi? Trene mi binmek istiyorsun? He? Çalıştıralım mı treni? Tamam, çalıştıralım. Şimdi tren dönecek, tamam mı, kendi etrafında? Evet, tren kalkıyor. Aha Amine. Bak. Gördün mü? Amine nasıl? Nasıl, beğendin mi? Çok güzel. Bakın çocuklar. Aa, karlara bak Amine. Ne kadar güzel dönüyor böyle. Sevdin mi Amine? Treni kullan bakalım. Kullan treni. Çok güzelmiş ya. Amine çok eğleniyor şu an. Bakın çocuklar. Amine trene bindi. Amine bana el sallar mısın? Görüşürüz arkadaşlar. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım. Kaçma. Ay yakalayamadım. Amine. Ayakkabı, ay yeni ayakkabılarına hızlı koştun sen. Bakayım ayakkabılarına. Çok güzel. Gel buradan kay. Kay kay gel. Olsun, yakalamam, gel hadi. Kay. Buradan kay. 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 Yakaladım. Sana şaka yaptım. Seni yakaladım işte. Hadi kay. Hadi kay. Kay kay kay. Nasıl, ne demek yakalayamam ya? Yakaladım işte bak. Yakaladım seni, yakaladım. Kay hadi kay. Hop. Abi evet. Salıncakta sallanıyor. Kay Amine. Hop.
Şimdi yeşilden kay, tamam mı? Yakalarım. Yakaladım. Yeşilden kay, tamam mı?
Sen beni yakalayamazsın.
Evet yakalayacağım. Dur ablalar geçsin. Aha yakaladım işte.
Yine yakaladım.
Şuradan yakalayacağım. Buradan yakalayacağım seni. Bak. Yakaladım. Be. Amine be. Yakalıyorum seni işte. Bak hep yakaladım. Ben kazandım.
Hadi.
Ben kazandım.
Sen oraya gideceksin.
Nereye gideyim? Oraya mı? Tamam gidiyorum. Hadi sen nereden kayacaksın? Burada bekliyorum seni. Amine gelecek şimdi. Hani Amine yok.
Sen de saklan saklan.
Ha, saklanayım. Tamam saklandım. Saklandım. Kapattım gözlerimi.
Oraya oraya.
Tamam kapattım gözlerimi. Amine nerede? Yakalayayım onu. Ya bu... Ay, yakalayamadım gene. Amine gel gel. Amine. Niye ağlıyorsun?
Hadi çekme bizi.
Çekeceğim seni.
Çekme.
Ne istediğini söyler misin bana? Ne istiyorsun? Amine ne istiyorsun? Amine. Bak burada iki tane halley var. Biri benim, biri babanın.
Tamam.
Amine kendi hakkını yedi, Amine yok. Ama Amine yedi çocuklar. Bakın biri benim, biri babasının. Amine kendi hakkını yedi. Amine yok. Hii, kum attı bize Amine. Amine sen halley mi istiyorsun? Gel yanıma bakayım be. Bir yanıma gelir misin? Gel. Bak şimdi. Bak Amine burada iki tane var ya. Bunlar kimin? Söyle bakayım.
Benim.
Biri Amine'nin, diğeri kimin?
Ee, bu benim.
Tamam biri senin, diğeri kimin?
Babanın.
Ee, benim yok.
Benim de sen de başlayın.
Ben yemeyeyim mi?
Sen de gel.
Neyle yiyeceğim? Benim yok birisi.
Sonra benimkini de yiyeceksin.
Aa, seninkini mi paylaşacağız? Hadi gel otur bakayım vereyim be. Otur.
Gel.
Tamam şimdi biri Amine'nin arkadaşlar. Biri de ay açılmadı ya. Amine açılmıyor. Ha açtım. Bakın. Şimdi bunun biri Amine'nin.
Al bakalım. Al bakalım. Kız alsana ya. Aa. Aldı. Ay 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 aldı. Hadi ye bakayım, afiyet olsun. Nasıl tadı? Güzel mi? Ben yemeyeceğim, sen ye. Benim hakkımı sen ye, tamam mı? Bu da babanın ama bunu yemek yok, tamam mı Amine? Tamam mı? Tadı güzel mi Halleyin? Beğendin mi? Hayır, o babanın. Bak babasınınkini almaya çalışıyor. Ben en iyisi bunu saklayayım. Ben bunu saklayacağım. Amine hayır, Amine hayır. O babanın. Oturur musun hemen? Hemen otur bakayım. Sen kendi elindekini ye, tamam mı? Tamam mı? Duymadım. Seni seni seni. Seni uyanık seni. Bak babasının hallerini almaya geliyor. Sakladım ki alamazsın. Alamazsın, alamazsın, alamazsın. Sakladım. Sakladım. Otur bakayım. Otur hemen kendi hallerini ye bakayım. Hadi. Hadi. Çok gülüyorsun ya. Aa, bakın Amine nasıl gülüyor böyle. Ben en iyisi gideyim de şu halleyi babasına vereyim. Babası yesin. Yoksa Amine yiyecek. Uyanık Amine yiyecek. Merhaba arkadaşlar. Amine biz nereye geldik? Markete geldik. Amine şimdi buradan istediğini seçecek. Bakalım Amine ne alacak? Amine ne alalım sana? Bak burada sakız makinesi var. Şekerler var. Karpuzlu şeker, çilekli şeker. Hangisini alalım ya? Bak, aa, motorlu baksana. Bak, o bir sürü. Amine bakalım ne istiyormuş. Amine ne istiyorsun? Evet bakın çocuklar, Amine'nin aynısından vardı biliyor musunuz bundan? Amine'nin bundan vardı. Amine sana ne alalım? Seç bak. Aa, karpuzlu şekeri seçti Amine. Bakayım karpuzlu şekerine. Bakayım bakayım. Hii, çok güzel. Al tut bakalım. Aa Amine ama bu kırık. Dur değiştirelim, sana sağlam şeker alalım. Amine. Karpuzlu şeker. Al bakalım. Gel bakalım burada neler varmış Amine. Bak bak bak. Burada ağızda patlayan şekerler var. Amine'ye bir tane çilekli alalım. Kolalı alalım. Başka bir de meyveli alalım. Amine muzlu da ister misin? Amine'ye bir tane de muzlu alalım. Bir sürü patlayan şeker. Bunları ağzımıza atacağız ve patlayacak biliyor musun? Bakalım bakalım başka neler varmış. Amine yeter mi? Yeter mi? Şimdi bunların parasını ödeyip çıkacağız biz. Parasını ödeyelim açalım, tamam mı?
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç. Zıplayın. Zıplayın. Aha, çok eğlenceli. Zıplayın. Aa, Amine. Hadi şimdi halı fırçalama zamanı. Herkes fırçasını alsın. Amine sen de fırçanı al bakayım. Oo, Melisa fırçalıyor bile bakın. Amine sen de al. Amine'nin fırçası nerede? Amine fırçalamıyor şu an, oyun oynuyor. Amine hadi sen de fırçanı al. Hadi hadi hadi. Fırçala. Bakayım bu kız. Ay Melisa ne güzel fırçalıyorsun. Oo, aferin Melisa'ya. Amine fırçalıyor mu bakayım? Amine hiç fırçalamıyor.
Anne çık.
Amine hep oyun oynuyor. Bakayım Melisa yüzüne ne yaptı bakayım. Aa, ne yaptı? Amine vur bakayım bir tane. Vur bakayım bir tane elinle. Elinle elinle. Pat yap. Pat. Bir daha, bir daha, bir daha. Oo! Melisa fırçala. Bu kızlar nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor? Halı fırçalıyorlar, bana yardım ediyorlar. Fırçalayın kızlar. Oh, ama Amine anca oyun oynuyor, hiç fırçalamıyor. Melisa'ya bakın, Melisa nasıl fırçalıyor. Aa, Amine. Ay hep köpük oldu Amine. Dur bakayım. Oo Amine. Melisa fırçala hadi. Fırçala. Ben de şimdi size yardım edeceğim. Amine sen de fırçala hadi. Melisa bu halin ne? Ah Amine, ah Amine. Ne yaptı, ne yaptı? Tamam artık öyle zıplamak yok. Şimdi iş zamanı. Şimdi iş zamanı, duyuyor musun beni? Şimdi iş zamanı. Hadi halı fırçalayacağız şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi bay bay. Amine bay bay.